Evet arkadaşlar, bugün size patlıcan türlüsü yapacağım. Bunun için dört tane patlıcan, iki tane soğan, iki domates, iki biber, sarımsak. Bazı kişiler patlıcan türlüsüne patates koymak istemiyorlar ama ben çok seviyorum. O yüzden ben bugün patates de koyacağım. Etimiz, tuzumuz, kekiğimiz, pul biberimiz, karabiber, zerdeçal ve kimyonumuz var. Şimdi bunları tek tek soyup doğrayıp patlıcanları şöyle göstereyim. Alacalı yine doğrayacağız şöyle şu şekilde. Şimdi şöyle küp küp demek istediğim patlıcanını küp küp doğrayacağım. Küp küp demek istediğim şu şekil olacak. Şimdi bakın şu uzunluk iyidir. Şöyle. Bunların hepsini doğrayacağız. Sonra da yağda kızartacağız. İlk önce etimizi şöyle bir tencereye alalım. Şöyle bir bardak suyla güzelce haşlayalım bunu da. Altını açalım. Kızarmış olan yağı içine patlıcanlarımızı bırakalım. Bunları, patlıcanları, patatesleri hepsini tek tek kızartacağız. Evet, şöyle kızartmış olduğumuz patlıcanları bir köşeye alıyoruz. Şimdi de şu şekilde doğradığımız patateslerimizi atıyoruz. Kızarmış olan biberlerimizi de çekiyoruz. Evet, şöyle alıyoruz köşeye ve doğramış olduğumuz soğanları şöyle yarım ay şeklinde doğruyoruz. Bunları da kızartıyoruz. Evet, çekmiş olduğumuz patateslerimizi aldık. Şimdi yerine biberlerimizi bırakıyoruz.
Soğan böyle öldü ama tam ölmedi. O sırada sarımsaklarımızı da atıyoruz. Onunla birlikte bir iki kaşım döndürdükten sonra çekeceğiz bunları da. Evet arkadaşlar, soğanla sarımsağı kavurduktan sonra tenceremizi alıyoruz. Kesinlikle kesinlikle bir gram bile yağ koymuyoruz. Çünkü kızartmış olduğumuz patlıcan, patates yağını bırakacak. Haşlanmış olan etimi de şöyle suyundan süzerek biraz da burada kavuracağım. Biraz ateşin üstünde ölsün etimiz. Böyle suyu çekti ama olsun. Şöyle güzelce bir de burada döndürelim. Et suyunu da değerlendireceğim. Bu malzemenin üstüne atacağım. Biraz da şöyle hafif eti burada öldürelim. Etlerimizi şöyle dinlendirdikten sonra yavaş yavaş öldürdük bunları da. Şimdi salçamızı görmüş olduğunuz şu kadarcık biber salçası ve aynı şekilde domates salçası. Şöyle bırakayım. Bunu da şöyle az bir şey öldürelim içinde. Salça da biraz kavrulduktan sonra, kokusu çıktıktan sonra diyeyim. Şöyle patlıcanlarımızı bırak. Patatesleri de böyle yaptıktan sonra kızarmış olan patlıcanlarımızı atıyoruz. Onları da şöyle atalım. Bakın ne kadar yağ çekiyor. O yüzden yağ koymayacağız bu durumda. Bunu da bir güzel karıştıralım, yedirelim. Biberimizi atalım. Hepsi kızardığı için sıra sıra şimdi de baharatlarımızı bırakalım. Bunlar da bir güzel şöyle yedirdikten sonra et suyumuzu ben bir bardak koymuştum. Onu çekti. Bir bardak daha bıraktım. Onunla da bir kaynadı.
Evet, et suyu da şey şu kadar geldi. Bu kadar et suyu yeter. Bunları güzelce böyle kısık ateşin üstünde pişirirken en son olarak da domateslerimizi de üstüne şu şekilde dizelim. İsteyen tabii ki daha değişik yapabilir. Koymak istediği malzeme varsa onu da koyabilir. Ve de ben iki tane biber doğradım ama seven kişi üç dört tane de doğrayabilir. Altımızı kapatıp, ağzımızı kapatıp şimdi kısık ateşte pişirmeye bırakacağız. Evet arkadaşlar, yapmış olduğumuz türlüyü indirdik ocakta. Yanına tabii ki biraz da pilav yaptım. Ve pilavın yanına türlümüzü şöyle bırakıyorum. İsteyen ayrı alabilir, isteyen böyle beraber koyabilir. İsteğe bağlı. Ve afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.